Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün balık burcu ve yükselen balık burcu için tarot açılım yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar, konumuz bakalım balık burcu yakın zamanda neler hazır olmalısınız. Önce bir bakalım balık burcu bugünlerde enerjiniz nedir, ne, neler yaşıyorsunuz. Ve bu açılım balık burcu ve yükselen balık burcu niyet ediyorum ama bu neler ve niyet ediyorum. Herkese bu açılım şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Evet, bakalım enerjiniz balıklar. Bugünlerde kule kartı, yıldız, güzel. Ben aşıklar. Oo. Evet arkadaşlar, çok ilginç bir enerji. Bak, kule kartı ne veriyor? Bazı yaşadığınız, beklemediğiniz bir değişimler. Kule kartı bir sarsıntı, bir yıkım olabilir. Yıldız kart. Ama bu değişimler mesela aniden bir konuda bir şey rahatsızlanmış olabilirsin. Sağlık ilgili sorun yaşamış olabilirsin, ne demek? Böyle her şey aniden gelişen bir durumdu. Ya da e, sana bak böyle bir hedefin vardı, planlar vardı. Bunlar ani şekilde bozulma, bozulmuş olabilir. Neden? Bir şey engeller çıkmış. Engeller çıkmış sana burada. Biriyle dediğim gibi bir güzel bir aniden biriyle tanışmışsın, güzel bir vakit geçirmişsin ama ondan sonra bu kişiyle ilgili bir şey öğrenmişsin ve öyle şok yaşamış olabilirsin. Enerjin bu. Ee, rakipler çıktı. Ve burada söyleyeyim ki ben size, şu an ne yaşadığınızı yaşayın. Bir şeyle yıkılıyorsan, bir şey sarsı mesela aniden bir şey değişiyorsa bunu unutmayın, senin daha iyiliği için. Bak, senin iyiliği için. Yıldız kartı. Çünkü ne demek, bir şey e, yanlış, e, bir şey sağlam inşa edilmedi. Bir ilişki mesela bozulduysa bu ilişki sağlam bir ilişki değildi zaten. Ufak tefek bir sıkıntılarla, ufak bir sarsıntılara zaten ayrıldınız. Ne demek, birbirinize destek çıkmadınız. Dediğim gibi sağlam, sağlam demek ki bir şeydi doğru zemini doğru düzgün değildi ya da mesela bir şey yalanla kurulmuş olabilir ve bununla böyle bir yaşadığınız durum. Yıldız kartı şu an görünüyor ki bir yılışma dönemdesiniz. Enerjiniz bu. Biraz mücadele etmeniz gerekir. Mücadele etmeniz gerekir. Kazanacaksınız. Ve burada görünüyor ki aşıklar kartı veriyor. Aşıklar kartı bazı vermek gereken kararlar, tercihler yapmak. Şu an bir karar bir karar aşamasında gibisiniz. Bu kararlar verirken biraz zorluk çekiyorsun. Duyguları çok karışık, kafa çok karışık gibi görünüyor. Hmm, neden? Çünkü Sanki bir şeyle ne, neyle mücadele ettiğini bilmiyorsun. Burada Azize kartı var. Neyle, neden bu duygularım karışık? Neyle e, ve bu duygu karışık ilgili vermek gereken kararlar. Neden seni bundan böyle, böyle bir endişeler sürüklüyor? Çünkü bu kişiyi yeterince tanımıyorsun ya da ya bu kişiyle ilgili kararlar ya da neyle uğraştığını bilmiyor olabilirsin. Buradan birazcık ben size öyle söyleyeyim. Bu kararlar verirken Azize size veriyor. İç sesinizi dinleyin arkadaşlar. İç sesinizi dinleyin. İç sesi sizi yönlendirecek, doğru yönlendirecek, doğru bir karar. Bak kimseyle de bak kimseyle dış etkisi kalmadan. Çünkü belki demek ki bu da kupa yedilisi, bu aklı ve duygu karışıklığı olmasını dışarıdan. Dışarıda sana herkes akıl veriyor. Sakın buna göre hareket etme. Azize sana burada iç ses. İç ses sana doğru kararlar, doğru tercihleri yapmasına yardımcı olacak. Evet, enerjiniz bu arkadaşlara, unutmayın ki yıldız kartı veriyor. Ee, dediğim gibi bir şey plan, bir şey aniden değişmişse, aniden değişikliğe gitmenin zorunda kaldıysanız ve burada bir yerde bir haksızlık yapıldıysa sana, mutlaka buna, bunu haksızlık kabul etmeyeceksin. Buna karşı mücadele etmek için bazı kararlar vermek gerekir. İç sesini diyorsa evet ben buna başarırım, kazanırım diyorsun, evet mücadele et. Kazanacaksın. Şimdi bakalım balık burcu nelere hazır olmalısınız. Evet, burada görünüyor ki nelere hazır ol. Çok bak, geçmişini de geri bırakmak zorunda kalacaksınız. Ee, bak burada hiç üzüldüğün şeyler varsa, ne bileyim neyse üzülüyorsun için, bu üzüntünüz bak aydınlığa çıkacak. Ne demek bu? Altı vade bu krizden çıkacaksınız. Krizden çıkacaksınız arkadaşlar. Altı vade bir güneş doğuyor. Ne demek aydınlatıyorsun? Yolunu açılıyor. Sıkıntılar ortada kalkıyor. Kupa onlusu. Burada görünüyor ki bu kupa onlusu ne demek? Bir dileğin gibi bir şey de gerçekleşecek gibi gösteriyor. Ve burada e, aile ilgili bazı değişimler olabilir. İkamet belki değiştirmek gerekebilir. Aile içerisinde bazı değişimler ve bu değişimler her şey hızlı ve aniden olacak. Ee, ya da bak kupa sekizlisi var.
Belki aileyle yaşıyorsan, aileyle berabersen belki ailenden ayrılmak gerekebilir. Mesela kendini iş, işten dolayı bir yere gidiyorsun ya da kendini bir şey, kendini bir ev tutuyorsun. Çünkü burada bundan çıkacak bazı kavgalar, tartışmalar ve bundan dolayı aile içerisindeki kavgalar, tartışmalar ve bundan dolayı yükünü almışsın ve gidiyorsun. Gittiğin yerlere senin yeni bir başlangıçlar olacak. Heyecan verici bir başlangıçlar olacak. Çok mutlu, çok güzel bir başlangıçlar olacak. Güzel bir sonuçlar getirecek sana. Belki bu da dediğim gibi bir ev değişikliği, ikamet değişikliği yaşayacak olan balıklar burcu. Aile içerisinde dediğim gibi değişimler olabilir. Ama gittiğiniz yerlere güzel bir yer olacak. Bak güzel bir yeni başlangıçlar yapacaksınız. Bu ne demek? Birileri için iş ilgili, bak bu ayrıca iş ilgili değişimler de olabilir. Yeni bir belki şehir dışı, yeter, yeni bir göreve ya da yurt dışına gidiyor da olabilirsin. Yapacağım yeni başlangıç güzel bir başlangıç olacak. Çünkü bir başarı, her şey yoluna gidecek. Atacağım bu yani adımları. Baştan beri her şey yoluna gidecek. Evet, devam ediyoruz. Ama bu bak beş vadeden sonra, beş haftadan, beş ay sonra görüyorum ki aydınlığa yavaş çıkıyorsun. Bakalım şimdi nelere hazır olmalısınız. Şöyle açalım. Kartları değişik bir şekilde. Her konuda şey bakalım. Değişim, tekrar, baykuşlar, haberler, sonuçlar alıyorsun. Bazı değişimler görünüyor bak arkadaşlar. Ve burada yüzleşmeler, hesap kesmeler, konuşmalar, çok fazla konuşmalar, biraz ciddi konuşmalar, kırıcı konuşmalar da olabilir. Böyle şeylere hazır olması ya da kırıcı değil de biraz böyle hesap kesici bir hesap sorucu bir konuşmalar olabilir arkadaşlar. Bir erkek görünüyor. Bir erkek senin için bir anahtar oluyor. Bir şey, bir bağ. <laughs> Ben size öyle söyleyeyim balıklar. Bak ilgi nasıl çıktı, bakar mısınız nasıl? Bir erkek tekrar senin kalbini açacak. Ne demek? Be, mesela herkese kalbini, bu bir erkek olmayabilir. Bu mesela erkek kadın için, erkek er, erkek için bu sensin. Bu sensin bak. Kadınlar için, kadın izleyiciler için bu, bu hayatınıza girecek olan kişi, erkek izleyicileri bu sizsiniz. Ne demek? Yeniden birine bir kalbini açacaksınız. Ya da kadın izleyicileri için öyle söyleyeyim. Bir erkek sizin tekrar kalbinizi açmaya çalışacak. Ne demek? Duygularınızı, güveninizi, Aç, e, almaya çalışacak. Bu bak bir anahtar. Mesela özellikle e, biliyor musunuz bu nasıl bir kişi olabilir? Siz, sizin e, kalbinize çalan ama siz hiçbir zaman kalbini açmadığınız bir kişiye de olabilir. Erkek izleyiciler için mesela bir hoşlandığı bir kadın vardı ama bu kişi sana karşı e, karşılık vermiyordu ve artık sana bu kapı açılıyor. Kapandınız, kapılar sizin için açılıyor. Kapalı kapılar, kapan, kapalı kapılar sizin için açılıyor. Burada kararları, tercihler yapmak gerekir. Bu karar verecek kararları seni devlet kurumuna düşürecek. Bu kararları yapacağı tercihleri devlet kurumuna ilgili bazı işler çıkacak. Ee, ne demek olabilir? Mesela bir karar, bir yol. Mesela yurt dışına gidiyorsun, önce bak burada devlet, demek ki vize, pasaportu böyle bir şey devlet işleri çıkacak. Evet, bu arkadaşlar dediğim gibi ve bazı kararlar vereceksin, tercih yapacaksın, mutlaka bu devletten bir işler olacak. İki kadın var burada. Bir kadın arkadaşlar sizin için asıl bir kadın. Sen de olabilir. Sen mesela erkek izleyiciler için bu bir şans. Bir kadın sizin için bir şans. Bir kadın için arkasında şans ve yuva kurabilirsin. Bir kadın arkasında sana bir şey verebilir burada. Statüs mü? Toplum içindeki yeri mi? Ama dedim vermen gereken kararlar olacak. İki kişi var. Bak iki kişi, iki kadın çıktı. Bak bunun arkasında bir kule ve araç çıktı. Ne demek? Belki bu kadın sayesinde bir yere gidebilirsin. Seyahat e, resmi olarak sana bir şey verebilir. Ne demek? Bu kadın yabancısı. Vizene, pasaport olabilir ama bir kadın var arkasında, buna güzel bir ilişki de olabilir. Mutlu olacaksın. Mutlu bir yuva, mutlu bir aile bir kurabilirsin. Onun için bu tercih yapmak gerekecek. Gideceksin ama burada bak yalnız olacaksın. Sıcak bir yuva ya da bir bilet tercih yapmak gerekecek sevgili balıklar. Bugün de açılımımızı sona erdi. Size e, hayatınıza güzel işler olmasını diliyorum. Sizden rica da bir videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kal.